Çaldım yılları bir ettim ben de yanık yanık çığlıkları.
Müşteriler bizden rica ediyor. Biz de yapıyoruz. Biz de onlara
Top sende, ne istersen ol, istiyorsan git. Benim kadar seni çeken
Seni seviyorum artık, seviyorum artık.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la gıbeti lil muttaqine ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vaffikna ilal hakkı ve ila tariqil mustakim. Bereketil Kur'an-ı Azim ve anna ya Kerim ve anna ya Rahim. Ve lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Vatanımız için, milletimiz için, memleketimiz için, beldemiz için bu mekanı bereketli eyle. Bu mekanı inşallah semavi ve arazi her türlü felaketlerden, musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu mekanı işletirken lentebur sırrına mazhar eyle. Kazançlarını bereketli eyle. İnşallah hayırlı insanlara, hayırlı insanlar tarafından hizmet olunmasını nasip eyle ya Rabbi.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, çok değerli misafirler, kıymetli konuklar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün burada Yeşil Siyah Kafe ve Nargile Salonu'nun açılışını gerçekleştireceğiz. Bu konuda arkadaşımız Hüseyin'i bizleri davet ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Ben şöyle diyeceğim, bu hafta Nevşehir taraflarını gezdim. Yemek kültürü konusunda gerçekten Akhisar bir marka. Yani bunu orada bir otobüs dolusu insanla konuştuk. Akhisar'ımız yemek konusunda değerlerine değer katıyor. İnşallah yine bir anlayışla bir iş yeri mekan açıyoruz. Hayırlı uğurlu olur. Başarılarının devamını dilerim. Aynı zamanda zeytin konusunda da arkadaşımız faaliyetlerini sürdürüyor. Bu konuda Allah utandırmasın diyoruz. Yeni bir istihdam yaratıyorsun. Bu konuda da ekonomiye bir katkı sağlıyorsun. Ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Buyurun hep beraber hayırlı uğurlu deyip açalım.
Evet, buyurun.
Bugün özel ikramlarımız var sol tarafta hemen girişte. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun. Herkese teşekkür ederiz.
Oğlum böyle konuşma.